Herkese selamlar. Yepyeni bir video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün okulca Picasso'nun sergisine gideceğiz ama benim acil hazırlanmam lazım. Hem konuşarak hem de uyanamadım. sekizde uyandım. Çok bir şey yapmayacağım zaten ben. Dedikten sonra böyle şey yapıyormuşum. <laughs> Yok yok. Benim öyle şeylerim yok. Siz tekrardan böyle alayım. Bilmiyorum. İnşallah güzel görünüyordur. Ya da telefonun şeyi kısık. İlk başta yok, bu değil. Bundan kullanacağım. Bu arada aynam yok. Siz varsınız. Ee, bugün böyle bir şeyle karşılaşacağız. Bakalım nasıl bir sergi yapmış İzmir. Ee, bakacağız. <laughs> Hiçbir şey görmüyorum şu an. <laughs> Ben bir aynayı alacağım. Neyse, aynayı bulamadım. Şimdi pudra süreceğim. Ya bu, bu aralar pudrayı açamıyorum. Bir şey var ama açamıyorum yani. Şimdi diyeceksiniz pudrayla allıkla aynı fırça kullanıyorsunuz. Evet, aynı fırça kullanıyorum. Çünkü fırçamız yok. Ya buna özel bir fırça almadık hiç. Gerek de duymadım açıkçası. Bilmiyorum yani. Alınmalı mıydı? Yani tercih edilebilirdi. Peki sizin hayatınız nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Yani videoyu bile, bilerek böyle açtım. Çünkü hani ilk defa makyaj yaparak video açmak bana bir tık iyi geldi gibi. Bu maskara çok güzel. <laughs> Hani bir saat ya da bayağıdır sizi dayandırıyor. Ben çok mutlu, bunu beni çok mutlu, ben çok mutlu etti. Beni çok mutlu etmişti bu. Hala Instagram'dan takip etmiyorsanız profilimden de takip edebilirsiniz. Normalde asla böyle süremem ama bir güzel oldu. Bir güzel oldu. Neden acaba? Çünkü video çekiyoruz. Ben çok allık sevmem. Çok sürünce çok kötü duruyor ya. Yani bilmiyorum. Bence iyi oldu. Bunu süreceğim. Bunları, bunun rengini süreceğim. Bunlar çok kuruyor. Acayip kuruyor ama güzel. Bir kızın niye aynası yok? Benim aynam yok. Evet, bu kadardı. Bu kadar işte. Hiçbir şey yok. Sadece yanıma alacaklarım bunlar. Şunlar. Bunlar önemli. Evet, şimdi üstüme giyinip saçlarımı da yapacağım. Sonra direkt çıkacağız. Çok güzel bir kalem. Ben kalem yapıp sürememişim. Sürdüm ama sürememişim. <laughs> Biz nereye Gidiyoruz Melek.
Fuara.
Fuara gidiyoruz.
Yağmur yağacak dedi, yağmur yağdı.
Evet. De değilim. Böyle bir YouTuber olamaz bence. <laughs> Bir alan yapmışlar. Şu an sesim size geliyordur. Pembe bir duvar karşımda şu anda. Evet. Irmak. Nasılsın?
Çok beğendim, bayıldım.
Değil mi? Çok güzel.
Tavsiye ediyorum.
Gelmelisiniz arkadaşlar. Kübra?
Çok güzel. Geze geze bitiremedim. Çok güzel.
Değil mi? Çok büyük bir yer burası. <laughs> O kadar çok öptük ki. Sen? Evet, gördük, gezdik. Ee, şimdi çıkıyoruz. Picasso'nun sergisine gidiyoruz şimdi. Ee, gidiyoruz. Evet. Çok sıcakmış bugün ya. Gerçekten çok sıcak bugün. Uf, ben biraz kalın giydim sanki.
Biraz.
Bir tık kalın giydim. Picasso'ya geldik.
Saygı.
Ee, sanata saygı arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim size. Bir şey söylemek ister misiniz?
Üç haftayı gördük.
<laughs> Evet, selamlar. Ee, artık eve geldim. Ben normalde hiçbir şey çekmedim. Yani hiçbir şey çekmedim derken işte kahve içmeye falan gittik. Onları çekmedim. Hep ben bazen gerçekten video çektiğimi unutuyorum. Ee, ve bu kanala çok yansıyor biliyorum. Bazen gerçekten unutuyorum. Ya da elimde çok poşet olduğu için de unutuyor biliyorum. Ya da şarjım olmadığı için de çekmiyorum. Neyse. Aldıklarımı hemen göstereceğim çünkü şarjım çok az. <laughs> Her zaman şarjım çok az. Evet, ilk başta e, bir tane çorap çıkıyor. Bu Meleğin hediyesiydi galiba, öyle hatırlıyorum. Şimdi yarın biz okula gittiğimizde bunları <laughs> giyeceğiz. Bunları giyeceğiz. Dörtlü bir çorap kombini olacak. Birinci şeyimiz buydu. Ee, bugün ne oldu? Tripodum kırıldı. Bir nazar var üstünde zaten. Bugün bir, bir şey vardı. Tripod kırıldı. Bunun içinde şey kalmış. Bu da artık rahmetlik oldu. İlk tripodumdu bu arada. Ee, kırılacağı varmış. Bir tane böyle sushi için, yani noodle için aldım daha doğrusu. Çok seviyorum çünkü çubuklarla yemeği. Bir tane de böyle bir çorap aldım. Bunu da Melek'le aynı giyinelim diye aldık. Çok güzel. Böyle çorapları çok seviyorum. Yani e, özellikle yeni. Bunu da elime aldım. Çok tatlı bir tane şey aldım işte. Bu da çok tatlıydı. Bir tane de bunu e, zaten çok istiyordum. Tam manifestlik için bu arada. Manifest kolyesi olabilir bu. E, böyle şöyle göstereyim. Bobulu falan var. Tabii çok netlemiyor benim telefonum ama bobulu var. Ondan sonra e, fotoğraf makinesi var. Bir de uçak var. Bu çok güzel bir manifest kolyesi. Ben bunu çok beğendim. E, bir tane de Miray'ın bana <laughs> önceden söylediğim, e, şu, bu, sonradan bulabildiği bir tane defter var. Hemen göstereyim. Büyük düşün. E, seneye de düşünürsün artık. <laughs> Çok komik. İçi de böyle. Bence çok tatlı şeyler almışım. Minik şeyler her zaman güzeldir. Ama en mutlu olduğum tabii ki de manifest kolyesi. Ya bu benim manifest kolyem. Öyle düşünün artık. Evet. Alışverişimiz bu kadardı. Ee, videomuz da bu kadardı. Umarım bir keyif almışsınızdır. Hala Instagram'dan takip etmiyorsanız aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif almışsınızdır, <laughs> eğlenmişsinizdir. Ee, ben keyif aldım, gezdim, yoruldum. Şimdi ders çalışacağım ama bu videoyu da ders çalışarak bitirmek istemiyorum. O zaman sizleri çok öpüyorum. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.